Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağlayan pasta yapacağım. üç yumurta, bir su bardağı şekeri ilave edip köpürene kadar karıştırıyorum. Yarım çay bardağından biraz sıvı yağ ekliyorum. Yarım su bardağı süt ekliyorum. Ve tekrardan çırpmaya başlıyorum. Evet, bir su bardağı unumu ilave ediyorum. üç yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. Bir tane şekerli vanilin, bir tane de kabartma tozu ekleyip hafifçe karıştırmaya devam ediyorum. Evet, yumurtaların köpüğünün inmemesine özen gösteriyorum. Hafifçe karıştırmaya yapıyorum. Evet, bir yemek kaşığı daha unu ilave ettim ve spatulamla ağır ağır karıştırma yapıyorum. Evet, kıvamını da gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı oldu. Evet, altını margarinle yağladığım borcamıma kek karışımını döküyorum.
Ve fırına veriyorum. Evet, bu arada çikolatalı sosumuzu hazırlayabiliriz. bir su bardağı süt, bir su bardağı su, üç yemek kaşığı kakao, dört yemek kaşığı şeker ve bir buçuk yemek kaşığı unumu ilave edip hızlıca karıştırıyorum. Evet, hızlı karıştırıyorum çünkü un topak kalmasın diye. Evet, çikolata sosum köpük köpük olana kadar karıştırma işlemine devam ediyorum. Evet, çikolata sosum gördüğünüz gibi kaynadı. Baloncuk baloncuk oluyor gördüğünüz gibi ve ocağımdan alıyorum. Evet, kekim pişti. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir kek oldu. Ben bir kürdan yardımıyla kekimin üzerine küçük küçük delikler açıyorum. Ve bir su bardağı süt ile kekimin üzerine gezdiriyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde döküyorum. Evet, sütünü çekti kekim. Şimdi hazırlamış olduğum krem şantiyi üzerine yayıyorum. Evet, yüzünün pürüzsüz bir kıvam almasını istediğim için üzerinde spatula ile düzeltme yapıyorum. Dümdüz bir görünüm istiyorum çünkü. Evet, şimdi hazırlamış olduğumuz çikolata sosunu tekrardan üzerine döküyorum. Spatula yardımıyla tekrardan yayma işlemini yapıyorum. Her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyorum çikolata sosumu.
Ve üç dört saat dinlendirmeye bırakıyorum. Evet, pastam dinlendi ve ben şimdi dilimleme işlemini yapıyorum. Evet, Hindistan ceviziyle de süsleme yapıyorum. Pastamız hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Size gösterebilirim. Gördüğünüz gibi böyle bir pasta oldu. Evet, çok güzel bir pastamız oldu. Ben sizler için bir parça pastamdan koparıyorum. Evet, yumuşacık keki. Çok güzel, iç kısmını da gösteriyorum. Çok güzel bir pastamız oldu.